Ya canım çok sıkılıyor bu aralar. Anlamadım nedense. Yeni ev aldık. Ay, eski mahallemizdeki arkadaşlarımı özlediğim için mi acaba? Bilmiyorum. Ana, gene telefon çalıyor. Efendim, alo. Evet. Hı hı. Hı. Tamam, tamam. Kabulüm. Geliyorum, geliyorum. Hadi kapat. Oo, gidiyorum. Bizimkiler daha uyuyor. <laughs> Hop. Umarım kızmazlar. Yani umarım uyanmazlar daha önceden. Geldim polis bey, geldim. Ay. Kafam polis bey. Kafam. Aa. Polis bey burada kaldım. Nasıl geçeceğim?
Evladım, sağdan döner misin?
Ha. Efendim polis bey. Emredersiniz komutanım. 41 41'den 41 ekiplerin hepsini 41'leyebilirim. Yani 41'leme gücüm var.
Ne saçmalıyorsun sen evladım? Ah. Duydum ki ne bileyim, sen buraları avucunun içi gibi biliyor musun?
He, şuradaki mahalleyi bilmiyorum da burayı biliyorum he.
O zaman rakunu bulabilir misin?
Hangi rakunu?
Şuraya bak.
Vay be.
Evet. Çok korkutucu ve çok garip birisi değil mi?
Yok ya, ben koyduğun sözlüğe vay be diyorum.
Ne? Sen ona mı diyorsun? Ah tamam tamam. Eğer bulursan sana o kadar verebilirim.
Yuppi yuppi.
Peki bir dakika. Sen onu yürüyerek bulamazsın ki. Sana araç lazım. Ve senin ehliyetin yok.
Kim demiş ya? Çıkarıyorum bir dakika. Alın size kanıt. Bakın burada benim ehliyetim var.
Aa, vallahi çocuğun ehliyeti var ya. Tamam o zaman. Şu ileride araba, polis arabası olacak. Onu sen bin.
Tamam. Nerede o ki polis arabası dedi anlamadım. Buradaki demiş. Tamam alıyorum.
Oo, çok güzel.
Neyse bineyim hadi. No, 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 no. Gördünüz mü polis bey?
Vay be, harbiden var.
No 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 no. Suçlu var mı? Rakun arıyorum. Rakun neredesin? Neredesin Rakun? Yok ya, burada değildir. Run. Run. 41-45'ten bütün ekipleri. Rakun arayın, Rakun'u. Merhabalar. Buralarda bir yerlerde rakun gördünüz mü? Burada görülecek bir şey yok. Yani miyav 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 miyav. La bunu sen bana hala nasıl bakıyorsun? Ya yere git ha, yere git. Yere git. Ya burada görülecek bir şey yok. Yani miyav ya, defol git. Gidiyorum. Ama tavşancığım, bence sen bu pislikle çok arkadaşlık etme. Bunun içinden bir iblis çıkabilir. Tamam. Oy. Şimdi ben gidiyorum. Sen hadi. Allah Allah. Neredesin Rakun? Rakun. Burada sanırım artık çıkabilirim. Polisler her yerde beni arıyor. Bakayım şuna. Benim yerimi söylediyse onunla bozuşuruz. Ah, yerimi söylemedin değil mi? Hayır patron, söylemedim. Burada görülecek bir şey yok. Yani miyav dedim. Söylemesen iyi olur. Yoksa seni yok ederim, tamam mı? Hayır, patron aynen burada görülecek bir şey yok. Yani miyav. Aynen böyle söyledim. Tamam.
Vay be, o kadar da suç mu işledim be? Sadece iki banka soydum. Bir tane şey sen söyle. Banka patlattım. Polislerin çoğunu hapse tıktım. Sonra tam 10 tane market soydum. 5 tane market patlattım. 26 tane insan soydum. 25 tane de adam kaçırdım. Yani çok da suç işlemedim yani. Allah Allah. Neden bana bu kadar para koyuyorlar anlamadım. Sadece birkaç tane bir şey yaptım ya. Ama neyse. O çocuk beni anca rüyasında, o da belki o bulur. <laughs> Beni bulamaz o, bulamaz, bulamaz. Aha, polis şurada, kaç. Kaç kaç kaç. Ben yoruldum. Nerede bu ya? Adamı bulamadım bir türlü. Aa, bulamadım, bulamadım. Sana türküler yazdım. Bulamadım, bulamadım. Bulamadım. Rahun'u bulamadım. Rahun'u bulamadım. Rahun'u bulamadım. Rakını bulamadım. Belki bir gün, belki 10 gün, belki 20 yıl sonra bulurum seni. Aman inanna. Bulamadım seni, bulamadım seni, bulamadım seni hey. Of, bulamadım seni. Hey, neredesin? Aha! Ben bir suçluyu tanıyorsam kesinlikle, ay kesinlikle, ama kesinlikle, kesinlikle nerede olurdu? Robotun arkasında.
Bakalım burada mısın? Çocuğa bak be. Çocuk beni bulmak için neler yapıyor be. Aa geliyor, aa geliyor. Şuraya saklanayım, umarım beni görmez. Lütfen görme beni. Aa, saklandım. Beni burada göremez bence. Göremez değil mi? Göremez. Aha, buldum seni. Dur bir yerinde Allah aşkına. Aha, sıkıştırdım. Şu bacağı buraya sıkıştı. Gel de şu sırtından san içine. Heh. Çıkarla beni bu san içinden. Bir anda çıkarım. Polis beye teslim edeceğim. Sonra da müzisyen olacağım. Polis bey, bu şey bunun içinde. Ana. Biz bile yıllardır bulamıyoruz. Adamı arıyoruz arıyoruz. La hatta Amerika'ya bile gittik onu bulmak için. Sen nasıl buldun? <laughs> Ne demişler? Biz çocuğuz ama aptal değilizdir. Oh. <laughs> Hadi bakalım şunu. Hadi. Bir para mı?
Henüz o kadar para bulamadık. Sana ancak 81 elmas verebiliriz.
Ha, ver bakayım. Teşekkür ederim. Peki, ama burada bu kadar para diyor.
Henüz o kadar para bulamadık. Bankaya söyledik de para birkaç ne bileyim haftaya gelirmiş. Gelmesi için de tabii ki de takipçilerimizin senin kanalına abone olup like atması lazım.
Ah, arkadaşlar, bu size bağlı. Eğer benim bu kadar elmasa sahip olmamı istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Tamamdır. Ben onlara güveniyorum. Kesinlikle bana abone olurlar.
Ben de onlara güveniyorum. Haydi ya. Bir 30 puanı geçelim. Sonra 100'e varalım. Ve bizim de bir plaketimiz olsun arkadaşlar. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, polis amcanın dediğini duydunuz. Neyse. Abi ben bıraktım buraya. Birkaç güne parayı alır geldim.
Tamamdır evlat.
Nerede kalmıştım? Bekle beni sahne ışıkları. Bekle beni.
Geldim, geldim, geldim. Abi kamera, motor, iyi seyirler. Hangi şeyi alsam enstrümanı? Heh. Yok, bunu değil ya. Mikrofon, mikrofon. Göremedim seni. Bulamadım seni. Aradım aradım. Bulamadım seni. Belki bir gün, belki öbürsü gün, belki de 20 yıl, 10 yıl sonra bulurum belki, belki seni, belki, belki, belki bir gün, belki öbürsü gün, belki 10 yıl, belki 20 yıl bulurum seni. Evet. Bir sonraki şarkıda görüşmek üzere. Herkese selamlar dilerim. Abi çektin değil mi? Çektim kardeşim. Şu anda yeni attım YouTube'a, patladı patladı. Yay. Arkadaşlar bizim kanalımızın da öyle patlamasını istiyorum. Tamamdır abi, ben eve gidiyorum. Tamamdır kardeş. Biliyorsun yarın da gösteri var. Tamam gelirim.
Got a river for a soul, and baby you're a boat.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Lütfen kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.
Baby you're my only reason.
Pro Prince diye bir arkadaşım var benim. Onun kanalına da abone olmayı unutmayın. Adı Pro Prince, duymuşsunuzdur. O da YouTube'a yeni geldi. Biraz az abonesi var. Biliyorum. Ona da abone olmanızı istiyorum. O da böyle benimki gibi plaket kazanmayı çok istiyor. Lütfen ona yardımcı olalım. Aynen bana gibi. Onun da YouTube'da iki tane videosu var. Birisini söylüyor zaten beni etiketlemiş. Onun kanalına abone olalım. Şimdi sizi şarkıya bırakıyorum. İstediğiniz gibi dans edebilirsiniz.
Fire for a heart, I'm not scared of the dark. You've never seen it look so easy. I got a river for a soul, and baby.
You're a boat, baby, you're my only reason. If I didn't have you, there would be nothing left. Nothing left. Shell of a man who could never be his best. If I didn't have you, I'd never see the sun. See the sun. You taught me how to be someone, yeah. All my life, you stood by me when no one else was ever behind me. All these lights, they can't blind me. With your love, nobody can drag me down.
Abone olun.